Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta sizlerle birlikte ilk arkadaşıma vs atacağım. İlk videomu attım, izlemişsinizdir. Arkadaşlar, bekletmeden hemen hazırımı veriyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar, ilk VS'miz Colt'la olacak. Bu arkadaşımın da gerçek hesabı var. 20.000 kupa. Hesabını çaldıkları için yan hesap açtı kendisi. Böyle bir terbiyesizlik yaptılar. Öldüm mü? Öldüm. Arkadaşlar, ben size bu arada YouTube kanalı isimleri vereceğim. İki tane. Hatta yorumlara falan da koyarım. YouTube kanallarının ismi iki tane. Bir tanesi Mustafa Yetkin Efe. Diğeri ise Brawl Ahmo Eydoğan. Biraz ikincisi saçma oldu ama. Bu kanallarda abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi be. Ultimi boş harcadım ama yine de olsun. Aksesuarlarım bitti. Oo, 20 canla kurtardım. 20 canla kurtardım. Aha, aksesuarını boşa kullandı. Arkadaşlarımız biraz noob olabilir. Merak etmeyin, zor rakipler de gelecek. Abi. Noob dediğim adam benim. Abi kazandı ya. Tüh, şuraya bak. Dediğim sözü geri alıyorum. Ben noob çıktım. Alsın abi ya. Arkadaşlar, yazma şey de yok. Şuna gıcık kapıyorum. İkinci maçımız Brock. Yanlış şey seçmez inşallah. Yoksa çok kötü olur. Hadi bismillah. İnşallah doğru karakteri seçmiştir arkadaşlar. Hadi bakıyoruz. Aferin ona.
Abi. Vurdum onu. Of, aldım iyi. Yıldız bende şu anda. Arkadaşlar bu tarz vs videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelecek. Siz merak etmeyin. Sonra da abi of güzel aldım. Colt'ta kaybetmiş olabilir ama Brock'ta biraz daha alma şansım olabilir. Bilerek mi oldu? İnşallah doğru yeri tutturum şuradan. Ne yapıyor orada? Geldi bak şimdi geliyor. O zaman şuraya atlayacak. Ah aynı. Ha yıldız bendeymiş. Ay pardon onda ama ben öndeyim. Bu sefer de böyle. Gitmedi. Hasar da gitmedi. Geri sayım inşallah öne geçmez. Bunu alırsa öne geçiyor. Abi aldı be. Of. Bir puan fark. 3 saniye alır mıyım? Alır mıyım? Alamadım. Allah kahretsin. Şimdiki maçımız arkadaşlar Shelly. Shelly. Tamam. Savaş topu mu? Tamam. Yarabanını seçelim. Tamam bu. Hazırımızı verdik. Bu üçüncü maçımız arkadaşlar. Bu son maçımız bu arada. Bu maçı da yaptığımızda bu videomuz da sona erecek. Şu şeyim de olsun bir. Bu arada arkadaşımız bu savaş topu prosu. Nasıl attı onu? Rezil oldum. Atma şansım var mı? Oh, hayır ya. Buradan geleceğini tahmin etmedim. Neyse arkadaşlar bu maçımızda da yenildik. Direkt shot at. Direkt shot atacak. Atma. Tamam. Arkadaşımız 2-0 beni yine yendi. Çocuk pro resmen.
Evet. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Ben gerçek hesabımda olsaydım arkadaşlar alırdım da. Ha, bu arada gerçek hesabıma da geçeceğim. Yani sizler merak etmeyin. Hep bu hesapta yapmayacağım. Yani yapacağım sanmayın. Bu arada karakterlerimi göstermedim. Şuradan göstereyim daha net olsun. Şöyle. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakter Edgar. En sevdiğim, ya bende olan şeyler, efsaneviler Crow ve Spike. En sevmediğim efsanevi ise Sandy arkadaşlar ya. Hiç sevmiyorum. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Başka tür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.